Selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, abone olup abone olma işaretinin yanındaki çana tıklayıp bildirimleri açmayı ve videoya like ve yorumlara fikirlerinizi belirtmeyi sakın unutmayın. Bu 4.0 güncellemesi hakkında gelecek son video. Artık bu videodan sonra 4.0 güncellemesini bekleyeceğiz. Güncelleme geldikten sonra artık o sürüme geçip o sürümden videolarımıza devam edeceğiz. O sürümden işte PvP atacağız, RP yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız. Neyse, şimdi ben yaklaşık 2-3 tane video çektim 4.0 güncellemesi hakkında. Bu videolar o zamanlar yapılan dev blogların açıklamalarıydı. Şimdi artık dev bloglar bir sonuca ulaştı. Yani oyun hakkında, 4.0 hakkında çok bilgiye sahibiz. Öncelikle aklınızdan bir dakika çayımı yudumlayayım. Bu arada siz de çay kahve alıp izleyebilirsiniz sonuna kadar. Ha, arkadaki videoda benim önceki video için öylesine attığım bir PvP. Yani videodan alakasız. Şu an videoyu başka bir zamanda çekiyorum. Şimdi aklınızdaki şu algıyı çıkartın abi. Oyun gerçekleşecek ve gerçekleştiği zaman FPS'iniz düşmeyecek. Aksine FPS artışı olacak. FPS deyince bazıları sinir oluyor. Bakın, FPS artışı olacak. Şu an bu oyunda yani 3.23'te kötü bir FPS alıyorsanız 4.0'da bunun daha iyisini alacaksınız. Ya daha iyisi ne olur? Bu oyunda 30 FPS alıyorsan 4.0'da da pek bir şey bekleme ama en fazla olacağı şey 40-45. Budur yani. Belki de 60 olur. Nereden biliyoruz? Şimdi oyuna fizik gelecek. Birçok gerçekçilik gelecek. Oyunun zaten motoru değişti. Şu algıdan çıkın abi. Oyun geldiğinde çok kötü olacak. Oyun bok gibi olacak ya. Belanız versin ya. Allah belanızı versin sizin ya. Ya şu algıdan kurtulun abi. Öyle bir şey yok. Oyun süper olacak. Oyun değişecek. Hatta hilelerin önüne geçmek amacıyla da Easy Anti-Tech virüs programının, hile programının değişeceği falan filan blogda yazıyor. Belki de değişebilir, bilmiyoruz. Şimdi 4.0'da oyunun official serverları olacak. Yani official server ne abi? Oyunun sahibi tarafından, oyun tarafından açılmış serverlar. Eğer bu olursa demek oluyor ki oyun, yani serverların kişi sayısı da artacak. 24 ve 48 olmayacak. Belki de 200 olacak. Düşünsene abi. Kanalda bir video atıyorum zaten ben. Server IP'si veriyorum. İşte serverımız açıldı diye. 48'e 48 oyunun maksimum bize sağladığı kota değil mi?
Ben açıyorum, videoyu atıyorum. Server ağzına kadar doluyor. Ardından server'ın arkasında 300-400 kişi girmeye çalışıyor daha. O 48 kişiden biri çıksın da biz girelim diye sıraya giriyorlar. Düşünsene sen. 200 kişilik server. Tak hepiniz bir giriyorsunuz. Abi mükemmel olacak. Yani 4.0 oyunu şahlandıracak. Şimdi 4.0 ayrı bir oyun olacak. Oyun olarak çıkacak. Bunu zaten duyurdular. Çıkış tarihi henüz belli değil ancak bu ay içerisinde çıkacağı söyleniyor. Discord'daki yani Official Discord'da falan filan söylentileri var. Nelson'ın adminleri tarafından. Yani bu ay farklı bir oyun olarak Steam'de satışa sunulacak. Satışa sunulacak demeyeyim, Steam'e gelecek. Oyun yine bedava olabilir. Büyük ihtimalleri yani %90 ihtimalle de bedava olacak. Ancak DLC'leri olacak. Yani DLC ne? Gold paket gibi. Ondan sonra mesela Official Server dedim ya size. Official Server'ın açılması için mesela Official Server'a girmeniz için sizden diyecek ki Official Server'a giriş DLC'si satın al. İşte koyar bunu 5 liraya, 2,5 liraya falan filan. Ya pek bir büyük bir meblağ koymaz dostlar. Yani 10 lira gold paketi size koymaz. Yani öğrenciysen 10 yaşındaysan bile abi günde ne kadar para alıyorsun? 2 lira mı? Bir poğaça bir ayran mı? Ya evden tost getir. 2 liranı kenara at bir 5 gün bir hafta. Evden ekmek arası götür. Alırsın oğlum zaten onu. O ne? Neyse. İtemlerinizin çoğu 3.0'da kalacak. Çünkü 3.0 farklı bir oyun olacak. Yani şöyle diyeyim size. Siz Steam mağazasına Unturned yazdığınızda, Unturned yazdığınızda orada Unturned 4.0 altında Unturned 3.0 oyunları çıkacak. Yani iki farklı oyun olacak bunlar. O yüzden 3.0'daki eşyalarınız 4'e geçmeyecek. Siz eşyalarınızı bence şu an satın. Yani workshop itemleri zaten satılmıyor biliyorum. Onlar süs zaten. Onları siz aldığınızda satamıyorsunuz. Bak bende workshop itemi 45 tane var. 45 çarpı 3 TL yapın. 4 kere 3 abi 120 lirayı geçiyor. 120 TL'yi geçiyor. Bakın workshop itemleri bendeki. Ben satamıyorum mesela. Çünkü workshop itemleri satılmıyor. Takas da edecek adam bulamıyorsunuz. Yani niye adam CS itemine gitsin, Unturned itemine takas etsin? Değil mi? Mantıksız. O yüzden eğer kırmızı iteminiz ya da satılabilir itemleriniz varsa ve pahalıysa öyle 40, işte 50, 60 abi ucuzdan gömçürün. Çünkü 3.0'ın oyuncu sayısı azalacak. Yani herkes 4.0 çıktığında 4'e kayacak. 3.0 azalacak. 3.0 azaldığı zaman oyuncu sayısı az olan bir yerde itemin parası da artmaz mantıken. Ve itemin değeri düşecek. Mesela 40 liraysa 20 lira olur. O yüzden satın. Survival odaklı olacak oyun. Bunu zaten söylemiştik. Survival odağı çok yüksek olacak.
Yani biz şu anda mesela ben seri çekiyorum. Survival Hayat Yaşam Roleplay. Hani 11. bölümdeyiz. 12. bölüm gelecek. Yani çok kolay benim için mesela. Ben normalde çekiyorum. Hard'da zaten bir şey anlaşılmıyor. Hard aşırı saçma. Normal oyun yani çok rahat zombileri öldürüyorsun. Çok rahat boss'u öldürüyorsun. Çok rahat onu bunu kesiyorsun. Bunu yapıyorsun. Şunu yapıyorsun falan filan. Ama 4.0'da böyle bir şey yok. 4.0'da yeni itemler, 4.0'da üzerinize 10 kat kıyafet giyebiliyorsunuz. Kemeriniz ayrı bir yer, silahınızı otomatik modifiye edebiliyorsunuz. Abi bir sürü, bir sürü. Bir sürü yeni özellik. Ya aklınız hayaliniz durur. Oyuncu böyle mermi yediğinde merminin vücuda girişi, giriş yeri kalacak yani vücutta. Abi böyle şeyler ya, çok ince ayrıntılar bunlar. Bu oyunla beraber, yani 4.0'la beraber Unturned Türkiye'nin gelişeceğine inanıyorum. Yani şu anda kitlemiz ne kadar abi? 20.000 kişi, maksimum 20.000 kişi. Neden diyeceksiniz? Benim kanalım 2,5 senedir ben bu işi yapıyorum. 2,5 senedir aktif. Sürekli ben video atıyorum. Ve insanlar yaklaşık bir senedir beni tamamen tanıyorlar. Yani ben bir sene öncesine gidin kanalda. Abi bir sene önce benim 1000 abonem vardı. 1000 abonem varken benim 5 tane videom falan vardı herhalde. Unturned videom, raid videom. Yani benim kanalım Unturned'ın kitlesinin neredeyse tamamına ulaşmış bir kanal. Ve ben 16.000 aboneysem şimdi siz düşünün. %85'ine ulaşsak 16.000. Ya abi geriye 2000-3000 kalıyor. Yani bu 2000-3000 insanlar da onlar da görüyordur da abone falan değildir, öyle düşünün. Yani bizi sevmeyenlerdir. Yani 20.000 kişiyiz abi maksimum. Bu oyundan sonra oyunun daha çok tanınacağını düşünüyorum ben kendi açımdan. Bu güncellemenin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ya ağlamayın lütfen. Aşağıda görüyorum.
Ya 4-0 gelecek. Bok gibi olacak ya. Bu ne ya? Allah belanızı versin sizin ya. Pii, ya pii. Unturnedlik bitmiş.
Ya böyle yorumlar görüyorum abi, böyle bir şey yok. Süper olacak oyun, süper. Ya oyun değişecek. Oyun değişecek oğlum. Yani bu oyuna 2.2.5 sürümünü hatırlayan var mı? Abi Allah'ınızı seviyorsanız bakın, odun kırıyorduk. Odunla ev yapıyorduk. Adamlar odunu gelip bıçakla bak bıçak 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 oyunda her yerde spawn oluyor değil mi? Gidiyorsun işte Washington'da Everett'e giriyorsun, her yere bıçak. Bıçak abi, bıçak bıçak. Bak bıçak. Bıçak, mutfak bıçağı. Alıyordu onu, geliyordu senin evinin duvarına metal dahi olsa vuruyordu ve senin duvarın kırılıyordu. Ya oyun böyle bir oyundu ya. Böyle bir oyunken bu oyunun 10.000 Türk oyuncusu vardı, 10.000. Yabancılarda 200.000.
Lan böyle bir oyun ya. Ev yapamıyordunuz arkadaşlar. C4 yoktu. Silah çeşitleri yoktu. Arabalar yoktu. Uçan base'ler yoktu. Sky base'ler yoktu. Claim flag yoktu. İşte aklınıza gelecek hiçbir şey yoktu abi. Kütüphane yoktu. Locker vardı. Vault yoktu. Pluginler yoktu. Kits, TPA yoktu. Hiçbir şey yoktu. Bu oyun 3'ten sonra gelişti zaten. Yani 3'te bir güncelleme geldi. Washington'ı bir getirdiler. Oyun patladı. C4 geldi. Artık evler hiçbir vuruş şeyiyle patlamayacak hale geldi. Yani bıçakla yok işte sapanla, ondan sonra yok testereyle falan patlamayacak hale geldi. Ya düşünsene, ev yapıyorsun. Adam gidiyor bir tane sopa buluyor. Şey sopası. Hokey sopası buluyor. Beyzbol sopası buluyor ya da. Abi beyzbol sopasıyla gelip senin evine vuruyor ve 10 vuruşta kırıyor ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Oyun böyleydi. Arkadaşlar oyun böyleydi ya. Bu oyun 3.0'a geçtiği zaman rahatladı. Yani siz şu an 3.0'dayken 4.0'a kötü olacak ya diyemezsiniz. 4.0 mükemmel olacak. Hem roleplay açısından hem diğer şeyler açısından. Yani yeni bir sürü özellik kazandıracak oyuna. Oyunun değişmesi gerekiyordu. Yani değişmeli bu oyun, artık sıktı. Oyunun grafik motorları da değişmeli. Çünkü optimizasyon sorunu var. Grafik motoru değişecek ve optimizasyon sorunu giderilecek artık. Oyuna refah gelecek. Petrol 1 TL olacak. Ekmek 10 kuruş olacak. Olacak arkadaşlar bunlar. Yani bu güncelleme gelecek. Kısacası dedik, 20 dakikadır konuşuyoruz. Böyle dostlar. Yani aklınızdaki şu soruları birazcık olsun giderebildiysem ne mutlu bana. En basit şeylerden bahsettim. Yani ince ayrıntısına gelirsek işte su şöyle olacak, suların molekülleri gözükecek, işte silahların ucuna pırtık mırtık takılacak. Yani ondan sonra karakteriniz kakası geldiğinde yere kaka yapabilecek. Yani böyle ince ayrıntılardan da bahsettiğim videolar var. Onlara da gidip bakabilirsiniz. Şu an bu videonun amacı tüm güncelleme videolarımı, 4.0 videolarımı toparlamak ve bilmeniz gereken şeyleri sizlere anlatmak. Yani bilmeniz gereken ne varsa size anlattım abi. Bu kadar. Ayrı oyun alacak, ücretsiz olacak, çıkış tarihi belli değil. Bu ay içerisinde çıkması düşünülüyor. İşte grafik motoru değişti, FPS artacak, kötü olmayacak, süper olacak. Bunlardan bahsettik. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.